Bölüm 130. Rüya ve edepleri. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Gece olsun, gündüz olsun uyumanız ve Allah'ın lütfundan nasibinizi aramanız da onun varlığının delillerindendir. Gerçekten bunda işiten bir kavim için ibretler vardır. Rum suresi ayet 23. Hadis 838. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dedi. Nübüvvetten, peygamberlikten ancak mübeşşirat kalmıştır. Ashab mübeşşirat nedir diye sorunca Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem salih rüyadır buyurdu. Hadis 839. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ahir zaman yaklaşınca müminin rüyası neredeyse yalan çıkmaz. Çünkü müminin rüyası nübüvvetin 46 parçasından biridir. Müslim'in diğer bir rivayeti şöyledir. Sizden hanginiz en doğru sözlü ise onun rüyası da en doğrudur şeklindedir. Hadis 840. Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Beni rüyada gören kimse ahirette de uyanıkken öylece görecektir veya sanki beni uyanıkken görmüş gibidir. Çünkü şeytan benim şeklime giremez. Hadis 841. Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işitmiştir. Sizden biriniz hoşuna giden bir rüya görürse bu rüya Allah'tandır. Bu sebeple Allah'a hamd etsin ve o rüyasını başkasına anlatsın.
Değişik bir rivayet şöyledir. O rüyayı sadece sevdiğine söylesin. Başka bir rivayete göre sevdiği kişiye anlatsın. Hoşlanmadığı bir rüya görürse o şeytandandır. Onun şerrinden Allah'a sığınsın ve onu hiç kimseye söylemesin. Bu takdirde rüya kendisine zarar vermez. Hadis 842. Ebu Katade'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İyi rüya, bir rivayete göre güzel rüya Allah'tandır. Fena rüya da şeytandandır. Bir kimse hoşuna gitmeyecek bir rüya görürse sol tarafına 3 defa nefes etsin, üflesin ve şeytandan da Allah'a sığınsın. Euzu billahi mineşşeytanirracim desin. Bu takdirde o rüya kendisine zarar vermez. Hadis 843. Cabir'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden biriniz hoşlanmadığı bir rüya görünce sol tarafına 3 defa tükürsün ve şeytanın şerrinden de 3 defa Allah'a sığınsın. Euzu billahi mineşşeytanirracim desin ve yattığı taraftan öte yanına dönsün. Hadis 844. Ebul Eska Vasile İbn'il Eska'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. En büyük iftiralar 1. Kişinin kendi babasından başkasına nesep iddiasında bulunması. 2. Görmediği rüyayı gördüğünü iddia etmesi. 3. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylemediği bir sözü ona nispet etmesidir.